Herkese selam, herkese günaydın. Herkese günaydın. Herkese selamlar. Herkese selam. Herkese selam arkadaşlar. Ama herkese günaydın olsun. Bugün vlogumun ilk günü. Çok heyecanlıyım. Çünkü mobil backstage'imiz olan Kuzgun ile yola çıkıyor olacağız. Bakalım neler olacak. Ben de heyecanla merak ediyorum. Öncesinde hazırlık yapmamız gerekiyor. Her şöyle tık diye oluşmuyor. O yüzden önce aracı bir yıkatmaya gideceğiz. Oradan sonra Zeynep gelecek. Zeynep'i alacağım ve yola çıkıyor olacağız. Bugün Naz'ı hazırlayacağız. Bakalım Naz, geliyoruz. Önce kafe. Tabii. İlk vlogumu çekiyor olacağım. Haydi bakalım. Şimdi yola çıkıyorum. Evet. Kanalıma hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım, çok. Bakalım şimdi Kuzgun'u almaya geldim. Allah. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Bu apaçiliği de yaptım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like'liyorsunuz. Tabii beğenirseniz. Bakalım devamı gelecek. Bakayım Zeynep neredeymiş? Zeynep'e de bir ulaşalım.
Günaydın, günaydın, günaydın. Kanalıma hoş geldin. <laughs> İyi, sağ ol. Senden ne haber? Yoldayım. Yoldasın, süper. Ben de mobil backstage'i yıkatıyorum. O zaman görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal, bay bay. Geliyorum, bay bay. Tamam. De geliyor. Zeynep'i alacağız buradan. Yola çıkıyor olacağız. Normalde Zeynep saç makyaj yapıyor ve onu saç makyaja yolluyoruz. Pınar abi bana yardımcı oluyor ama Pınar birazcık hasta olmuş. Pınar'cığım, sana da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum tekrardan. Ufak bir gribal enfeksiyona yakalandı kendisi. Onu dinlendiriyoruz. Sağ olsun, bugün Zeynep bana yardımcı olacak. Haydi kayın gidelim, haydi. Evet, burası Etiler'de bir saç makyaj alanı diye geldi. O nereden çıktı ya? Burası bir <laughs> kafayı yedik. Burası Etiler Garaj. Mutlu bir Şubat çünkü hava çok güzel. Araba uzun zamandır yıkanmamıştı. Onu bir yıkatmak istedim ve her yere de girip çıkamadığı için araç böyle yüksek tavanlı bir yer olması gerekiyordu araba için. O yüzden burası çok iyi oldu bizim için. Bekir abi de sağ olsun çok yardımcı oldu. Bakalım.
Topla gel. Tam sağ, tam sağ. Gel.
Geldi.
Tamam öyle kal.
Ali. Ali. Başardık. Başardık.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? The scene that keeps playing on repeat.
Hadi gidiyoruz. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ya çok havalı değil mi ya karavanımız?
Evet.
Harika.
Bu bir ilk tecrübe. İlk deneyim.
Ya gerçekten çok heyecanlıyım.
Ben de. Dur şu kamerayı çevireyim şöyle. Ha.
Aşırı heyecanlıyım.
Evet.
Sen ne hissediyorsun?
Şimdi ben de çok heyecanlıyım. Bugün ilk gün. Vlogumuzun ilk günü.
Ya yaşasın!
Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, yaşasın!
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı da güzel olmuş ha. Parlatılmış.
Evet.
Harika.
Yıkattık, temizlettik. Bakalım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hava harika değil mi?
Muhteşem.
Evet. Cuma günü hava durumuna baktım ve yağmurlu gösteriyordu ve yani karavanla gitmek biraz zor olabileceğini düşündüm. Yeni bir tecrübemiz olacağı için bu konuda.
Ama tabii ki evren senin için çalıştı bu ara.
Evet. Hava döndü. Güneşli bir hava var. Şubat ayındayız. Müthiş. Her şey bizden yana.
Where are you now? Hey, it's been too long, too long ago, my love. Where did we go wrong?
Too late to turn around. Where are you now?
Gidiyoruz. Hazır mısın? <laughs> Saatlerimiz 12:30. Biz yola çıktık. Bak motorlara bak.
Like my favorite song going round and round my head. You're just like my favorite song going round and round my head. Like my favorite song going round and round my head.
Saza bağladık. Saz saz.
Let the feeling come take you.
'Cause I need you to play on, play on. Yeah, I need you to play on, play on. I'm your limbo, you're my intermission. Just look at the state we're in. I breathe you in and I can tell where I end and you begin. Where I end and you begin. Where I end and you begin. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from?
Biz geldik bakalım. Selam, biz geldik.
Selam, merhaba.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizdeyiz. Yapacağız şimdi, nereye alacağız aracı?
İçeri sokacağız.
Tamam.
İçerideki çiçekçinin aracı var. O çıksın, bir de fotoğrafçının var. Onlar çıkıyorlar şimdi.
Okey.
Siz giriyorsunuz.
Tamam. Biz giriyoruz.
Tamam.
Bize özel ha. Hadi bakalım.
Harika.
Wow, süper. Ben bir bakayım oraya. Tamam.
Yani çok rahat sığar.
Tamam.
Hold on, hold on, so I need you to play on, play on.
Gidiyor gidiyor.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Buraya kadar götür.
Şuradan atlaması zor olur mu?
Bu artık o işe geçti. Durdu değil mi? Hayır, durdu.
Ama geri açılacak.
Ha.
Şunu bir halledeyim mi?
Çıkartayım mı?
Tamamdır.
Ha. Merhaba.
Merhaba. Gerçekten kumandayla mı hareket ediyor?
Evet.
Evet.
Aa.
İbrahim bak görüyor musun?
Yasemin Hanım, sistem mükemmelmiş.
Hemen kamera görüyorsun, hemen kameranın önüne geçiyorsun. Bayılıyorsun.
<laughs>
Sistem ne güzel değil mi?
Çok güzel.
Karavanımıza geldik.
Ay çok tatlış.
Sağ olun. Bir sağa bir sola gidiyorum yalnız. Bir dakika. Hop.
'Cause my heart is on hold on, hold on. So I need you to play on, play on. Play on.
Oo güzel.
Parlattım.
Dalga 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 dalga.
Dalgalı mı kaldı?
Tabii ki burada bir de zift var.
Hoş geldin.
Zift Coffee.
<laughs> Yalan. <laughs> Aa, o sana benziyor. Bak senin kitap okuyor.
Bize bütün kahveler zift.
Bizim için.
Yalan söyleme, ben hiç kitap okumam.
Her kahve zift değildir. Evet.
Artık keyif.
Ki?
<laughs> Döktü.
Peki benim? Peki benim böyle olmam? Maskeli.
Maskeyle içecektin herhalde kahveyi.
Evet, sonunda sahnemiz hazır.
Evet gerçekten.
Şimdi başlıyoruz.
Oh!
Aman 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 aman.
Hiç görmedim, iyiyim.
Nereye çarptı?
Bu anı
Anladın mı?
Nazar nazar.
istiyorum.
Ay.
Ya nazar.
Tam şuraya.
Ay öyle bir şey yok.
Kıyamam ya.
Yok vallahi iyiyim.
Nazar.
Çok acımadı, evet.
İyisin değil mi?
Böyle bir şey yok.
Herhangi bir şey yok.
İyiyim, iyiyim.
Su falan içmek ister misin? Evet, tamam.
Karavana bayıldım. İnanılmaz hoş.
Beğendi yani.
Çok beğendim. Ben olsam evin içinde yaptırmak isterim hiçbir şekilde. Hep karavan isterim bunu gördükten sonra.
<laughs> Kimse eve girmeyecek.
<laughs> Evet.
Güzel bir proje oldu. Bizim de yıllardır hep aklımızdaydı böyle bir şey yapmak. Çünkü bazen şimdi senin burada şanslısın, güzel bir evde oturuyorsun.
Evet, büyük alan olunca
Büyük bir alan var. Ama bazı yerlerde mesela hazırlık yerleri yok ve o da bayağı bizim için zorlayıcı oluyor. Işık iyi olmuyor falan vesaire. O yüzden böyle karavanı açıp hemen hazırlayabiliyor olacağız.
çok güzel olmuş.
Ben çekeceğim şimdi.
Senden koyduğumuz şeyi
Dil çıkarmış.
Rolling Stone.
hikayene yapıyorum ben.
Dur bunu sen hikaye çekeyim de dostum.
<laughs> Kameralar, kameralar. İşte bu. Kameralar, kameralar. Benim o kart sesim. <laughs>
Sus be benim.
Bir de ben heyecanlandığımda sesim titriyor.
Evet, her gün biraz bugün.
Mini, hayır giyinmeyi hiç sevmiyor.
Ya ne tatlı.
Ya.
Mini.
Benimki de bayılıyor.
Mini, bir tarafa dön bir görelim seni. Ay ne kadar güzel.
Mini.
Eteği de.
Mini çok güzel oldu.
Eteği de.
Oh.
Şeftali, pembelik. Hoşuma gitti. Bak Erdem. Nasıl renkler falan?
Çok güzel.
Olay!
Evet.
Gülümse. İşte bu. Süpersin. Muhteşemsin.
Benim makyajım çok güzel olmadı mı? Tam istediğim gibi farkındaysan. Hani abartı da değil.
Şöyle düşüşleri olsun. Çok hoşuma gitti bu.
Evet.
Şuradan da şöyle yakalarsak onu.
Tokayı da ona mı şey edeceğiz?
Buraya alacağım böyle, şöyle ya da böyle, şöyle.
Ha. Bence şöyle olsun.
Şöyle mi? Ha?
Eğer arkada olacak ya.
Üstten mi alttan mı? Dur.
Fotoğrafçıyı bulsak aslında bitiyor ya.
Alttan olsun bence.
Şöyle mi?
Yok.
Sergen
Yoksa böyle?
Aynen işte öyle olsun
çekse daha iyi.
Tamam.
bence. Sizce? Bir bakın ama
Bence de. Bakalım.
yani sen fikrini söyle.
Bunların uçlarını yok etsem mi?
Edebilirsin, ona istediğini yapabilirsin. Bir daha kullanılmayacak.
Zeynep ne düşünüyorsun?
Bence arkada kenarlarını içe topla. Dediğin gibi en güzeli.
Evet.
Onu çıkart.
Kepçe çıkıyorum ya.
Salınca daha güzel oldu, emin ol.
Tamamen açık bıraksak ne olur?
Böyle mi?
Sadece soruyorum.
Yine takılacak buralara ya.
Hayır, geride
Arkada
Ha,
dursun.
arkada.
geride.
Arkada dursun.
Olur.
Çok güzel oldu.
Hatta şöyle bak, sen giyin gel, ben bir bakayım burada.
Şimdi ilerle arkana bakarak. Harikasın.
Tamam ne diyor?
Damat geliyor. 5.30 dedim ona.
Aynen. 15 dakika var. Ay güzel prenses.
Maşallah. Bir de arkaya saçı göster bize, saçını. Evet.
Bunu da aldık. Mutsuz mu oldun?
Evet.
Gidelim, görelim.
Gayet mutluyum. Herkese Çağdaş'la Zeynep lazım.
<laughs>
Herkese. Başka türlü mümkün değil.
Evet, tazelememizi de gerçekleştirdik.
Şahanesiniz.
Evet. Var mı herhangi bir şey eksiğimiz?
Her şey çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
İyi ki varsınız. <laughs>
Böyle en güzel, en mutlu gününe bizi de ortak ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Ben asıl teşekkür ederim. En mutlu günümü daha da güzel yaptınız.
Süper. Çok eğlendik. Bize böyle bir yer verdin.
Evet.
Her şey
Tanıştığımıza çok memnun
Ben de
için ben de çok memnun oldum.
oldum ben.
çok memnun oldum.
Çok güzel bir gün geçirdim açıkçası.
2022, 2023'te, pardon 22'de kaldım ben bu senede.
Aynen.
2023'te de inşallah birlikte düğünde görüşmek üzere.
2023'te düğünde buluşuyoruz. <laughs> Evet.
Çok sağ olun. Bizi izlemeye devam edin.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. <laughs>
Hoşçakalın. Hadi de gelin hadi.
Evet, kuzgunu bağladık. Şimdi dönüş için yola çıktık. Bugünü bitirmiş olduk. Harika bir gündü benim için. Çok güzel bir deneyim oldu. Zeynep, eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Senin de eline koluna sağlık. Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten yardımın için çok sağ ol.
Gerçekten çok güzel bir gün geçirdik bence.
Evet.
Güzel bir deneyim de oldu aynı zamanda.
Güzel bir deneyim oldu. O zaman yeni vloglarda, yeni çekimlerde, her alanda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kal. <laughs> Ay, yemin ederim deli gibi bir şey olmadık mı? <laughs>
<laughs> Kendine iyi bak. Kameraya da alıştın ha.
Canım görüş. Her çevirip durdu.
Kameraya da alıştım bakıyorum.
Aynen. Görüşürüz hadi.
Hoşça kal. Yarın Raffles Otel'de görüşmek üzere.
Hoşça kal. Bay bay. Raffles'ta görüşürüz. Bye.
Bye.